And brake performance are controlled.
Şu anda tepe noktasında salınım hareketiyle süspansiyon sistemi kontrol edilmektedir.
Suspension system is controlled and our oscillation movement at the top of the the suspension that is designed to have high performance and movement ability at rough and hard While our tank is going down at forty-five percent slope, brake control is not So tank has reverse gear position to test the performance of climb up backward.
M altmış T tankında engebeli ve zorlu arazi koşullarında yüksek performans ve hareket kabiliyeti sağlamak maksadıyla tasarlanmış bir süspansiyon sistemi mevcuttur. Tankımız yüzde kırk beş meyilden inerken fren kontrolü yapılmakta, mütakiben geri vites pozisyonuna geçerek tankın geri geri tırmanma performansı da kontrol edilmektedir. Tankımız şu anda geri vites pozisyonunda yüzde kırk beş meyil üzerinde geriye doğru ilerlemektedir.
Now the slope is forty-five percent. It's climbing back.
Hayır, basın basın görsün. Basın, basın görsün abi basın.
Tankın alt sistemlerinin ve direksiyon tepki performansının ölçülebilmesi için
Basın görsün. Geri vitesi çalışmıyor diye dünya kadar yazı yazıyorlar. Ha?
kinetik enerjili ve modern tank savar mühimmatlarına karşı koruma seviyesi yüksek hibrit reaktif zırh monte edilmiştir.
Anti-tank armor, high level of protection is done to M sixty against anti-tank and also kinetic armor.
Tankımız yüz yirmi milimetrelik kinetik enerjili ve çok maksatlı yüksek infilaklı mermi atma kabiliyetine sahiptir.
Our tanks have capability of shooting multi-purpose one hundred twenty millimeter high explosive ammunition with kinetic energy and such capability.
Bu özellik tank mermisi bilinen tüm tankların zırhlarını delerek hedefleri imha edebilmektedir. Dakikada altı tank topu mühimmatı atabilen tankımızda hedefler en zor atış görevlerine dahi isabetli olarak ateş, ateş altına alınabilmektedir.
Thanks to this feature, all our tank armor can be destroyed and targets can be pierced. Targets could be destroyed even in the most difficult tasks shot by our tanks with the ability to shoot six ammunition per minute.
İki numara, iki numaralı tankımız şu anda nokta dönüşü olarak tarif edilen dönüşünü yapmaktadır.
Number two tank is shooting point turning.
Tank namlusu bir noktaya kilitlenmiş şekilde aynı istikametini korumaktadır.
The tank is protecting its stabilization.
Tankımızın atış kontrol sisteminin stabilizasyon hassasiyeti ve otomatik hedef takip özelliği nokta dönüşü esnasında daha net olarak görülmüştür.
Properties of our tank, such as stabilization accuracy and automatic target tracking, are observed more clearly during the point turn.